Tek tek çek.
10 lira dersen biter.
Halistir abi.
Sağ ol köylüm, sağ ol. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun?
Çekime devam işte.
Çek çek. Bizim tezgahı çek de.
Alışveriş öncesi. Çekelim.
Şöyle güzelleştir. Bak seni ta İstanbul'dan seyrediyorlar.
Aynen. Şunların renkleri çok güzel ya. Değişik bir şey bu. <laughs>
Bunlar ufak turp ya, çıtır.
Yani işte ben buradayım diyor yani.
Yemesi öyle güzel ki. Ha, ben buradayım diyor.
Hayırlı işler abi. Hoş bulduk. İyi Allah'a şükür abi. Sizleri sormalı. Allah iyilik versin.
Baba buyur, ne yapar?
Sağ ol Mehmet abi, hoş geldin.
Ya ben Ali bu.
Allah razı olsun.
Dostum yemek yapacağız.
Dostları görünce daha iyi oluyor.
Allah razı olsun.
Ne yapacaksın? Dostum bunu dinle. Dostum bak ne yapacaksın? Gel. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın yemek?
Lan benim çekmem nerede yayınlayacaksın kebap?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Dostum patlıcan kebap yapalım mı?
Aa, aldım malzemeleri.
Ya lan ya dur et alacağız ya kuzu kaburga.
Patlıcan kebap yapacağım.
Kuzu kaburga o maşallah ya.
Ha.
Bakım iyi yani.
Lan iyi olmadan boğazınla bülüğün eyle yapmayacaksın dostum.
<laughs> O da iyiymiş.
Böyle.
Bak köylü, bu benim eniştem.
Hil.
İyi bak buna.
Sen de mi sorgunlusun?
Tamam. Ben dereliyim.
Çek şöyle yakışıklı.
Bana dereliyim diyor ama Sorkunlu mu yoksa? Yalan mı söylüyor?
Bilmem dayı ben anlamam ben. Komşuna çıkışına karışmam ben.
Sen bilmiyor musun bir şeyi? Adam çatı ermenine bak. Neresi? Dereliyim oğlum.
Nereli la bu?
Ben sana neresi? Dereliyim oğlum.
Valla.
Onu bilmen lazım senin.
Niye pilav mı geliyor diyorum
Farklı versiyonunu biliyoruz da o
Bak öyle diyor. Ben öyle duydum yani.
Yapacağız.
O da çok.